Dünyanın en büyük askeri gücüne sahip olan A B D, bugüne kadar birçok ülkeyle karşı karşıya geldi. Ancak bir ülke var ki, Washington'un dosyalarında düşman olarak tanımlansa da arka planda çok daha büyük bir korkuyu temsil ediyor. Hangi ülke mi bu? İran. Peki neden Çin değil, neden nükleer başlıklı binlerce silaha sahip Rusya değil de İran? İşte bu videoda A B D'nin İran'a neden bu kadar temkinli yaklaştığını, hatta ondan neden çekindiğini ortaya koyacağız. Hadi daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bir. İran'ın stratejik konumu. İran hem ideolojik hem stratejik hem de askeri açıdan A B D'nin oyun planını bozan, kurallarına meydan okuyan bir aktör konumundadır. Orta Doğu'nun tam kalbinde yer alan İran, Basra Körfezi'ne hakimdir ve Hürmüz Boğazı'nı doğrudan kontrol etmektedir. Dünyadaki petrolün yaklaşık yüzde yirmisi bu boğazdan geçmektedir. Bu nedenle burası enerji güvenliği açısından hayati bir geçiş noktasıdır. Bu durum İran'ı A B D için sadece bir ülke olmaktan çıkarır. Onu küresel enerji arterlerinin bekçisi haline getirir. İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatma tehdidinde bulunması bile dünya petrol fiyatlarını fırlatmaya yetmektedir. İşte bu nedenle İran'ın burada oluşturabileceği tehditler A B D ekonomisi ve askeri stratejisi açısından adeta bir kabus senaryosudur. iki. İdeolojik bağımsızlık ve A B D'ye meydan okuma. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam devrimi ile birlikte İran, sadece yönetim sistemini değil, uluslararası duruşunu da radikal biçimde değiştirdi. Devrimin ardından A B D'nin Tahran Büyükelçiliği'nin işgali ve rehine krizi, iki ülke arasındaki ilişkileri kopma noktasına getirdi. Ancak İran'ın asıl meydan okuması zamanla sadece geçmişe dair bir tepki olmaktan çıktı. Yeni ve bağımsız bir dünya görüşüne dönüştü. İran, Batı'nın siyasi ve ekonomik düzenine entegre olmayı reddederek kendi iç modelini oluşturdu. A B D ile askeri ya da ekonomik ittifaklara girmedi, NATO dışında kaldı ve kendi bölgesel vizyonunu inşa etmeye çalıştı. Bu duruş, özellikle Çin ve Rusya ile kurduğu stratejik işbirlikleriyle daha da pekişti. Kısacası İran A B D için yalnızca ideolojik bir rakip değil, aynı zamanda onun temsil ettiği küresel düzene doğrudan karşı çıkan alternatif bir sistemin taşıyıcısı konumundadır. üç. Gelişmiş füze programı. A B D'nin İran konusunda endişelendiği bir diğer önemli başlık ise İran'ın balistik füze programıdır. İran son yıllarda kısa, orta ve uzun menzilli füze sistemleri geliştirme konusunda ciddi yatırımlar yapmıştır. Fateh yüz on, Şahab üç, Sejjil ve Khoramşahr gibi füzeler hem bölgesel hedefleri hem de A B D'nin Orta Doğu'daki müttefiklerini vurabilecek kapasiteye ulaşmıştır.
Bu füzelerin önemli bir kısmı yeraltı üslerinde ve mobil platformlarda konuşlandırılmaktadır. Bu durum hem tespit edilmelerini hem de etkisiz hale getirilmelerini oldukça zorlaştırmaktadır. İran bu stratejiyle yalnızca caydırıcılık sağlamıyor, aynı zamanda olası bir saldırıya karşı hızlı ve etkili bir karşılık verebilme kapasitesi de oluşturuyor. Özellikle iki bin yirmi yılında İran'ın Irak'taki A B D üslerine yönelik gerçekleştirdiği füze saldırısı, İran'ın teknolojik ve operasyonel açıdan ne kadar geliştiğini ortaya koymuştur. Saldırı, doğrudan İran topraklarından gerçekleştirilmiş ve hedeflerine yüksek isabet oranıyla ulaşmıştır. Bu olay, A B D için yalnızca bir güvenlik sorunu değil, aynı zamanda İran'ın artık sadece bir tehdit değil, somut bir vurucu güç haline geldiğinin psikolojik bir kanıtı olmuştur. dört Nükleer program ve caydırıcılık faktörü. İran'ın nükleer programı uzun süredir A B D'nin dikkatle izlediği konuların başında geliyor. iki bin on beşte imzalanan nükleer anlaşma, İran'ın uranyum zenginleştirme kapasitesini sınırlamayı hedefliyordu. Ancak A B D'nin iki bin on sekizde bu anlaşmadan çekilmesi, İran'ın programını yeniden hızlandırmasına yol açtı. Şu anda İran, düşük seviyede zenginleştirilmiş uranyum üretiminde sınırları zorluyor. Her ne kadar İran, nükleer silah üretme niyetinde olmadığını iddia etse de, teknolojik olarak bu eşiğe oldukça yaklaşmış durumda. Bu durum, A B D açısından çok daha dikkatli ve temkinli bir diplomasi gerektiriyor. Çünkü İran'ın potansiyel nükleer kapasitesi da A B D'nin bölgedeki askeri varlığını da tehdit edebilecek bir caydırıcılık unsuru olarak öne çıkıyor. beş A B D'nin iç politik baskıları ve İran lobisi. İran konusu yalnızca dış politikada değil, A B D'nin iç siyasetinde de derin tartışmalara yol açıyor. Bir yanda İran'a karşı sert yaptırımlar ve askeri baskı uygulanmasını savunan şahin politikacılar. Diğer yanda ise diplomasi ve müzakereyi önceleyen daha ılımlı gruplar bulunuyor. Bu ayrım hem kongrede hem de kamuoyunda sık sık gerilimlere neden oluyor. Ayrıca A B D'de yaşayan İran kökenli topluluklar ile İran yanlısı düşünce kuruluşları yürüttükleri lobi faaliyetleriyle Amerikan karar alma süreçlerini etkileyebiliyor. Bu durum Beyaz Saray'ın İran'a yönelik politikalarında manevra alanını daraltabiliyor. Kısacası A B D'nin İran'a karşı atacağı her adım yalnızca dış ilişkileri değil, aynı zamanda iç politik dengeleri de doğrudan etkileyen karmaşık bir denklem haline geliyor. altı Asimetrik savaş gücü ve vekil ordular. İran, geleneksel askeri güçler açısından A B D ile doğrudan rekabet edemese de, geliştirdiği asimetrik savaş stratejileriyle ciddi bir tehdit unsuru haline gelmiştir. Bu strateji kapsamında İran, doğrudan çatışmaya girmeden farklı coğrafyalarda etkisini sürdürebileceği vekil gruplar oluşturmuştur.
Lübnan'daki Hizbullah, Irak'taki Haşdi Şabi, Suriye'deki milis gruplar ve Yemen'deki Husiler bu politikanın en bilinen örneklerindendir. Bu vekil güçler aracılığıyla İran, bölgedeki Amerikan üslerine yönelik saldırılardan İsrail'e yönelik tehditlere kadar birçok eylemi dolaylı yoldan gerçekleştirebilmektedir. Bu yapı, İran'a hem manevra kabiliyeti hem de inkar imkanı sunmakta. Aynı zamanda doğrudan misilleme yapılmasını da zorlaştırmaktadır. A B D açısından bakıldığında bu durum, klasik savaş mantığının ötesinde öngörülmesi ve kontrol edilmesi güç bir tehdit oluşturur. Tüm bu faktörler bir araya geldiğinde, İran'ın A B D için neden özel bir tehdit olarak algılandığı daha net anlaşılabiliyor. İran, yalnızca askeri değil, aynı zamanda ideolojik ve stratejik düzeyde farklı cephelerden meydan okuyan çok yönlü bir aktör. Enerji geçiş yollarını kontrol etmesi, Batı modelinden bağımsız hareket etmesi, vekil güçlerle çevresine nüfuz edebilmesi, nükleer ve füze programlarıyla caydırıcılık yaratması, İran'ı klasik anlamda tehdit olarak tanımlanan ülkelerden ayırıyor. Bu nedenle A B D, İran'a karşı doğrudan bir savaşa girmekte her zaman temkinli davranıyor. Çünkü İran sadece askeri bir rakip değil, aynı zamanda bölgesel dengeleri etkileyen bir direniş simgesidir. Güç, her zaman silahla değil, bazen sabırla, stratejiyle ve kararlı bir duruşla şekillenir. Peki sizce A B D gerçekten İran'dan korkuyor mu, yoksa bu sadece politik bir strateji mi? Yorumlarda görüşlerinizi mutlaka paylaşın.